Kahramanmaraş Şehir Stadyumunda kurulan çadırlarda afetzedelerin sadece yeme, içme ve barınma ihtiyaçları karşılanmıyor. Aynı zamanda Türkiye'nin dört bir yanından gelen sağlık çalışanları çadırları tek tek ziyaret edip herhangi bir ihtiyaç olup olmadığını kontrol ediyor. Çadır kentteki revir de depremzedeler için en iyi şekilde sağlık hizmeti sunmaya çalışıyor.
Kimse var mı? Gelebilir miyiz? Müsait misiniz? İlk başta biz altı kişilik ekip olarak geldik Ankara'dan, sağlık ekibi, triyaj kurduk. Daha sonra diğer gelen ekiplerle birleştik ve büyümeye çalışıyoruz. İlaç teminatımız yoktu, bir şekilde tedarik etmeye çalıştık. Daha sonra ilaç yardımlarımız dün gece geldi Ankara'dan, diğer illerden sağ olsunlar. Çadırları tek tek gezip e, ne şikayetleri olduğu, kronik hastalıkları var mı, ilaç ihtiyaçları var mı, bunları öğrenmeye çalışıyoruz. Gelemeyen tansiyon hastaları var, tansiyon takiplerini yapmaya çalışıyoruz. Varsa başka bir hastalığı olan çocuklarımız varsa onlara da bakıyoruz. İşte küçük çaplı çantamızdan verebileceğim ilaç varsa veriyorum, yoksa revire yönlendiriyorum. Geçmiş olsun. Biz sağlık ekibi olarak geliyoruz da.
Allah devletimize zarar ziyan vermesin, bizi topladı buralara. Çadırların içinde rahatık. Çok yiyecekler verdiler oradan sonra. Çok şükür çok. Allah'ıma binlerce şükür olsun. Bir daha göstermesin bu acı. Hayatta görmedim ben bu acıyı.